Herkese selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Lee Sin aldım, Smurf hesaptayız. Arkadaşlar Diamond ele falan attı. <laughs> Arkadaşlar öyle bir şey yok. <laughs> Öyle bir şey yok. Şey diyecektim. Main hesabı Challenger yaptık. Smurf'a falan girdik diye de. 3-5 kelime etmek istiyorum. Vaktim olmuyor çok oyuna girmek için. Bu sebepten dolayı da işte lig kasalım edelim falandan ziyade şu an biraz şey gidiyorum ya. İş açısından gidiyorum. İşten kastım da akşam yayın açıyoruz. Oradaki işte çıkan videoları falan da kanala patlatıyorum tarzında takıldığımız için ekstradan hani gündüz ya da işte herhangi bir zaman diliminde oyuna giremiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Size daha yüksek ele daha videoları falan gösterebilecekken gösteremiyorum. Bu da hani ya Berkay yaşlanmış, oynayamıyor, kasamıyor falandan ziyade hani böyle düşünen elbette insan olduğunu biliyorum ama bunun tam tersi olduğunu da düşünen, bilen insanları da bildiğim için çok da bir yorum yapmak istemiyorum bu konuda. Sizler beni biliyorsunuz, ben sizi biliyorum. <laughs> Manipülasyon falan yok yani. Şu an ciddi anlamda biraz hem ciddili konu konuşuyoruz hem de oyunumuzu oynuyoruz abi. Yayında falan da değilim. Saat 12.30 falan spora gitmeden önce bir video çekeyim istedim size. Çünkü 3-4 gündür video atmamışım kanala. Öyle bir muhabbet <laughs> varmış. Bunun sebebi de yayında falan video çıkmıyorsa atmıyorum yani, anladınız mı? Her yayın açtığımda video çıkıyor ediyor falan muhabbet değil yani, işim daha kolaylaşıyor olayına zaten değinmiştim. Hani öyle bir şey yoktu. Şimdi aynı şekilde bunu destekleyen nitelikte bir şey daha söyledim size. Kanka geldim. Jungle gördüm sanki. Try değil miydi o ya? Bence train olduğu sayede gidersek diyecektim. Bir anda kardeşim çok farklı bir şey oldu. Vallahi o Q'yu bala attım ha. Evet Berkaycığım. Oğlum bu şaka olmalı. Öleceğiz ama NT yani. Try beni kesiyor. <laughs> Riot Games ne yaptın Lee Sin'ime? Nutkum tutuldu. Yani susmamın sebebi o. Allah Allah. Benlik bir muhabbet de yok ki ya. Allah Allah. Şaşırdım valla. Neyse. Midimiz Allah'tan gördü. Orada kill çıkarttı. Yukarıdakiler ne yapıyor ya? Thresh 5 olsak keseriz de. Aslında bait desen diyeceğim. Geleceğim geleceğim oynayalım ya. Bunlar şımarık.
İstemiyor ki oynamak.
Duyularını geliştir.
Neyse. Yani kanka bir sorumluluk sahibi olacaktın. İki tane skill atacaktın ama olmadı. Mid'deki çocuğa baksak. Şu an bayağı oyun içindeyim ha, böyle hani
İzini.
direkt hem sohbet muhabbette hem de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bunu buradan atar mıyız acaba diyeceğim de çok zor ya. Ready duruyor mu? Durmuyor.
Yeteneklerimiz çarpışacak.
Gelecek gibi hissediyorum ya oltaya.
Sessiz adımlar.
İşte bu skill'i gerçekten çok kötü ya. Ne alaka yani, değil mi? Biraz time yedik ama Yone'ye dive mi istiyorsun? Push'u alsan keşke mesela, hani dive atsak olmayacak ki. Bizimki de midde öldü. O nasıl oldu onu anlamadım diyeceğim de mümkün ya. Biraz slow geçiyor oyun. İstediğimiz gibi olmuyor. Try yüksek ihtimal yukarı çıkacak.
Bugün zor.
Ben de yukarıdakilere bir destek sağlayabilirim diye düşünüyorum. Ya da gelmezse bile direkt yukarıdan kill çıkarsak direkt oyunu kapatabileceğimizi düşünüyorum. Adam maviye ward atmış. Gerçek mi ya bu? Mavimizi alalım.
Sonsuz mücadele bizi.
Smite yok ki. Onu bir kickledik zaman kazanmak için de olmuyor. Oha. Yani. Bak. Jhin mesela free'ydi ya aslında.
Merkezini.
Yani bir şey yapamayız. Low HP'yim. Şu train ultisi bitecek. Q atsak.
Korku zihnini bulandırır.
Hadi fener atın, fener atın, fener atın, fener atın. <laughs> Ah, kalp krizi, kalp krizi. Helal takım. Vallahi <laughs> VP dedim ama hani çok da VP değil ya. Şans. Bizim Zoe'ye baksanıza, Kitty misali oynuyor ha. Helal lan Kitty. Lan Kitty kardeşimiz oynuyor ha. Olmasa bile oynar kardeşim. Al şunu, al şunu, al. Ay bravo Jhin, bravo Jhin. Süpersin.
Sakin.
Herald gidiyor mu kanka, bakar mısın diyecektim. Evet ama yeni gitmeye başlamış.
Bir an bile.
Korku zihnini bulandırır.
Bir yandan baskın yedim, bir yandan baskın attık falan filan derken şuradan bir mide alalım babacım. Yapıştır yapıştır. Maç hoşuma gitti. Neden biliyor musunuz? Böyle mesela bazı maçlar var, tamam mı? Geliyorsun kardeşim işte herkesi düşürüyorsun, kesiyorsun falan. Çok keyifli olmuyor çünkü normal yani, anladınız mı? Bir rekabet yok anlayacağınız.
Yumruklarımız
Ama bazı maçlar var, adamlar rakip işte böyle şey yapıyor. Dişini gösteriyor, savaşıyorsunuz, ediyorsunuz. Açıkçası bu bana daha çok keyif veriyor. Böyle olunca hoşuma gidiyor da. Çıkar mı? Bence zor gibi ama. Evet. Pushlayıp gittiler. Hangi botu alsak? Ya bence zırt botu almak bir tık daha mantıklı gibi ya. 1-2 AD var.
merkezini bul.
Nice. Aşağıya gelsem ne yaparız acaba? Gel bakayım. Beni de götür, beni de götür, beni de götür, beni de götür. Beni de götürsene diyecektim, aldı. Fizz gelecek. Evet. Bariz belli kanka. Kanka bariz belli. O yakmayı ölür de. Ölmedi lan. Herald eşek mi? Herald demişim. Scuttle eşek misin kanka?
Şüpheye yer yok.
Neyse buradan kule alsak okeyiz galiba. Basamazsın kardeş. Basamazsın. Film bende kalması falan fistan çok da önemli değil. Şöyle bir şey yapalım.
Merkezini bul.
Bunu bir alalım. Ulti yok ama. Bence spotta bekliyor. Ya. Ward varmış, okey.
Bir an bile harcama.
Nice'sın abi. Nice'sınız abi. Helal. Helal takım. Bu kadar basit ya bu oyun. Yaşlanmamışız değil mi? <laughs> Yo, yaşlandın. Ultisi var galiba. Var mı?
Bu try'den hiç hoşlanmıyorum ya. Bu olay gerçekten çok sinir bozucu. Ama evvelallah kardeşim kafasına bir tane yapıştırdık. Tahsiller bitti. 3. item. Neyse ya, onu birazdan düşünürüz de. Yine ultimiz yok, yine yok ya. Oo. Bak item varken patlatırız hadi. Can çekeyim. 300-300'ür yani. Jungler da yok. Alın abi.
Bir an bile
Adamlar objektife gelmiyor ya. Allah Allah. Yapıştır kardeşim, yapıştır. Tamam. Jhin'e de gel. Dive atacağız ona ya.
Sadece ben ejderin gazabına dayanabilirim.
Gir he. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. <laughs> Yok kardeşim, o kadar da değil. Al bunu. Botumuz iyi oynuyor. Botu oynatmaya çalışabiliriz. Size şöyle bir taktik vereceğim kardeşim solo queue'da. Yani kim iyiyse onunla oyun kurmaya çalışacaksınız. Bu kadar basit yani aslında ama. İnsanlar biraz daha zorlaştırıyor. Yani takıma küsüyorlar anlayacağınız. Ya işte benim takımım kötü, o işte böyle bilmem ne derseniz bu iş olmaz hocam. Bu iş hiç olmaz, haberiniz olsun. Seni de kessek, ultimiz olsa hareket yapacağım da. Zorlamayalım bence ya. Bak mesela Caitlyn kardeşimiz karşı jungle dönmeden gidiyor. Yapmayın. Hata falan gördüğümüz zaman söyleyelim ki en azından bir şey öğrenin. Şunu almaya üşendim ya. Normalde gidersiniz ama üşendim. Bunu alalım. Item bitecek zaten. Bit kardeşim hadi. Lan bu değil, bu değil, bu değil. Heh. Şimdi bence Gaia mıydı? G A. <laughs> Şey. Neydi lan bu? Guardian Angel ya. C diyorlar herhalde. Öyleydi. Buna bir hareket yapsak. Tık. <laughs> Buna da böyle bir hareket yapmazsın. Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Ölmeyeyim lan, hak etmedim. Vallahi hak ettim ya. Leona'ya flash ulti atmazsın ya, değil mi? Ama ben atmak istedim. Neden? Çünkü her şey sizin için. Sizleri seviyorum vallahi. İnşallah sizler de beni seviyorsunuzdur. Bu aralar beni sevmediğinizi düşünüyorum. <laughs> Acitasyonun böylesi. Manipülasyon, acitasyon, her tasyon, sontasyon olan her şey bizde kardeşim de. Buna girdik. Niçin? Garen'le kardeşim baron oluyoruz. Neyse NT diyelim. Hadi kardeşim, hadi kardeşim vur hadi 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 hadi.
29'a 8 olmuş. Oha lan. Maç oysa ki biraz çekişmeli geçiyordu başta. Onlara doğru biraz kolaylaştı da. O smite'ı görmediniz kardeşim.
Korku zihnini bulandırır.
Ah lan nasıl tutmadı? Yazık lan sana Berkay. Vallahi. Yani kanka sana hiçbir şey yapamayız ya. Ya belki girsek ya çok iyi oynamam lazımdı. Bir de ultim yok ya. Ya çok iyi oynasak bile <laughs> ultimiz yok kardeşim. Yaşlandık. Kurt kocadı mı Orhan misali kardeşim. Kocadık mı? Siz söyleyin ya. Şimdi tut kanka onu. Ama ben ona gitmeyeceğim. Bak nişancı şurada olabilir. Ama yokmuş. Ya nasıl? Ben geleyim. Ben geleyim. İstemem. Merhaba aşkom. Uf, çok seksi oynamadık mı? Hayır. Bir tuşa bastım Berkay. Ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Aynen Jhin. Jhin bak. Senle bir çay içelim kanka. Kanka. Oh yeah. Oh yeah. <laughs> Oğlum çok şerefsiz bir gülüş attım lan.
Bile harcar.
<laughs> Normal gülüşüm bu değil. <laughs> Yanlış anlamayın. Dur lan Berkay, Q atma. Elim çarptı.
Sıkı dur. Şüpheye yer.
Push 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 push. Oy. J bitti J. <laughs> J bitti. Al kardeşim. Oha lan tek atmayacaktın ona ya. Öf. Sevmiyorum seni. Kiti. Üzüm bizi kiti. Tık.
Bugün
Kanka istersen kaçalım ama. Ya bu böyle hareket yapmasın. Kes şunu diyeceğim de kesemeyiz oğlum. Thresh bana fener mener at. Thresh. Şunu kesersek. Al al beni, al beni, al. <laughs> Oha oha. Tutturamadım zannettim. Video iptaldi kardeşim, tutturamasaydım. Ya kapatmazdım ya. Bana ne lan? <laughs> Burada gizlimiz saklımız yok kardeşim.
Sıkı dur.
Dur lan, duvardan geçemiyorum.
Yeteneklerini
Kuleye vursak.
Yani uçan kaçan kurtulamaz. Konu kapanmıştır. GGVP bitti kardeşim. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir diyelim ve artık vedalaşalım da bir dakika kardeşim. Raconumuz var. Hasarı falan göstereceğiz. De çok fazla olduğunu düşünmüyorum ya.
İnançlarımız.
Oha, Lee Sin MVP olmuş. Oha, like'ımızı atalım. Bravo takım, hani keyfimizi kaçırmadınız. Çok teşekkürler. Maksimum hasarı sağlamış Lee Sin kardeş. Kim Diamond? Oha, adam Diamond 1. What the fuck? Ya 4, Diamond 2. Oha, adam top 1 Nunu'ymuş. Helal lan size. Çocuklar iyiymiş ha. Güzel. GG o zaman arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizi. Hoşçakalın arkadaşlar.